Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda hafta ortasına geldik. Savaşın etkisini piyasalar nasıl yaşıyor diye baktığımızda altında yükselişin devam ettiğini gördük. Bitcoin tarafında ve kripto para piyasası tarafında düşüşlerin devam ettiğini gördük. Borsalar tarafında yaşanan kısmi düşüşlerden sonra toparlanmanın devam ettiğini gördük. Önümüzde devam eden haber akışları var. Amerika'dan yarın enflasyon verileri gelecek. Ondan sonraki gün bazı şirketlerde, bankalarda bilançoların açıklandığını göreceğiz Amerika tarafında. Enflasyon özelinde ise şunu söylemek lazım. Haziran ayı itibariyle kademeli olarak ufak ufak yükseliş sergileyen bir enflasyon olduğunu görüyoruz. %3 seviyesinden kademeli olarak %3.7 seviyesine geldi. Amerika'daki genel beklenti şu anda %3.6 enflasyonun gelmesi yönünde. Yine bu beklentilerin bir tık daha üzerinde bir enflasyon verisi görebileceğimizi düşünüyorum. Bunun dışında zaten piyasaların önemli takip ettiği İsrail ve Filistin tarafındaki olaylar var biliyorsunuz. Bütün dikkatler, bütün gözler bu cepheye çevrilmişken acaba Rusya-Ukrayna tarafında yeni gelişmeler görebilir miyiz diye insan düşünmeden de edemiyor. Belki de Vladimir Putin'in Ukrayna'da daha fazlasını yapmayı arzuladığı bir süreç içerisinde olabiliriz. Ekim ayı aslında Ruslar için önemli. Putin'in adaşı Vladimir Lenin 16 Ekim 1917 tarihinde silahlı isyan planını duyurmuştu ve 25 Ekim tarihinde resmen yönetimi devralmışlardı. Sovyetlerin temelinin atıldığı tarih ve dönem bu süreçte fitilini ateşlemişti. O temellerin atıldığı dönemi Putin esasen kafasında çok canlandırıyor ve bu konuda çok fazla istekleri olduğunu, Sovyet Rusya'ya özlem duyduğunu dönem dönem satır aralarında dahi olsa görme, yakalama imkanı bulduk. Geçmiş tarihi olaylar bazen liderler tarafından özellikle benimsenir ve ilham alınır. O yüzden bu tarih döneminde Rusya tarafından gelecek haber akışlarını piyasaların önemli takip etmesi lazım fikrindeyim. Önümüzdeki süreçte Putin'in de 2024'te görev süresi dolacak. İki dönemlik görev süresini dolduracak ama neyse ki görev süresini sıfırlayan madde ile anayasa güncellendi ve Putin'in önü açıldı. Bu bilgiyi de arada geçmek lazım. Putin muhtemelen yine başkan olarak yoluna devam edecektir. İdeallerine, hedeflerine devam edecektir. Bu tarz olayları finansal piyasaları takip ederken de takip etmek lazım. Yani piyasalarda riskin yüksek olduğu bir dönemi tanımlarken, savaşın bütün ülkelere belki sıçrayabileceği bir dönemleri tanımlarken sessiz olan Rusya için belki en ideal tarih bu tarihler olabilir. Bunun dışında iç piyasamıza baktığımızda IMF Türkiye için büyüme tahminlerini revize etti. Büyüme konusunda pozitif beklentilerini paylaştılar ama dolar TL tarafı için de negatif beklentiler olduğu varsayımlarını da çıkartıyoruz buna göre. Buradaki önemli verilerden biri şu ki 2025 yılında 45 TL seviyesine dolar TL'nin ulaşabileceğini öngörüyorlar. Yani kabaca bir yıl sonra dolar TL'nin 40 TL ve üzerinde olabileceği varsayımını buradan çıkartıyoruz. Hatta dolar TL'deki bu potansiyel yükseliş serisinin 2028 yılı dönemine kadar devam edeceği ve 100 TL seviyesi aşılacağı yönünde beklentilerde olduğunu bu noktada görüyoruz. Ve bunun dışında hükümetin de orta vadeli planına göre bir yıl sonra 36 TL gibi rakamların oluşabileceği yönünde beklentiler de vardı. Bunu da araya eklemek lazım. Yani bir vatandaş olarak bizim buradaki düşüncemiz, hedefimiz, beklentimiz bu bahsedilen tırmanışların gerçekleşmemesi yönünde. Çünkü dönüyor dolaşıyor bir şekilde hesabı yine biz ödüyoruz. Bir şekilde enflasyonla karşımıza çıkıyor. Bunun bedelini hep beraber ödüyoruz. Şimdi bu tarz veriler teknik olarak bize her zaman en doğru veriyi göstermez. Ama yine de dikkate almakta fayda var diyebiliriz. Ekonomik anlamda iyileşmemizin çok kolay olmayacağını yabancılar da görüyor ve buna göre analizlerini paylaşıyorlar. Ve benim bu noktada önemli anlattığım, dikkat ettiğim şey daha önce Arjantin ve Mısır örneğini paylaştığımda onlar da faiz artışı yapıyor ama para basmaya devam ediyor. Bütçelerini büyütmeye devam ediyor. Bu yüzden onların ülkesinde de kur artışı oldu, olmaya da devam etti. Ama derseniz ki şimdi şu anı konuşalım dediğimizde zaten bir süredir yükselen faiz artışları nedeniyle paranın faize akması, dolar kurunun nispeten daha yavaş yavaş yükseliş hareketini piyasalara göstermesi. Bakınız bu noktada düşüş yönlü bir beklenti, düşüş yönlü bir senaryo üzerinde bir konuşma içerisine hiç girmedim, girmiyorum. Çünkü zaten politika olarak da ucuz bir kur hedefimiz yok. İhracata odaklı bir hedefimiz var. Daha fazla döviz çekebilme yönünde beklentilerimiz var ve bu beklentilerin içerisinde dolar TL'nin ucuz olmaması lazım. Tabii aynı esnada enflasyon da düşsün istiyoruz. Para dolara da kaçmasın da istiyoruz. Yani hem ayranım dökülmesin hem de bir takım tatsız olaylar yaşanmasın istiyoruz ama maalesef ki öyle olmuyor bu işler. Bu noktada şu anda yaşayacağımız senaryo dahilinde ben market yapıcı olsam bir yıl sonrasını değil şu anı, Ekim ayını ve devam eden periyodu değerlendirdiğimde market yapıcı olsam 2 hafta sonraki faiz kararına kadar dolar TL'yi yükseltmeyi, 30 TL seviyelerine götürmeyi, bu süreç içerisinde borsayı düşürmeyi ve yine agresif bir faiz kararıyla dolarda yine ufak bir gevşeme, borsada yeniden yükseliş periyodunu başlatmayı tercih ederdim. Çünkü bu noktada doların 30 TL seviyelerine ulaştığında, borsanın da nispeten daha aşağıda olduğu senaryo içerisinde borsaya girmek isteyen yatırımcıyı daha da iştahlı hale getirebilirsiniz. Yabancı yatırımcı bazında da söylüyorum bunu. Daha iştahlı hale gelebilir. Şu anda borsayı yukarıya taşımakta zaten zorlanıldığı bir periyot İçerisindeyiz. Dolar TL tarafında ise aksi senaryoda 2 hafta sonra gelecek olan faiz kararında ne olur dediğimizde kabaca şu anda bulunduğu bu 27 TL seviyelerini her halükarda dolar TL'nin korumasını beklerim. Merkez Bankası faiz kararına kadar hareket etme potansiyeline devam içerisindeyken Borsa İstanbul'da aksine zorlandığı bir bölge içerisinde bu bant alanı içerisinden iki defa aşağıya iniş gördük ama yukarı yönlü zorlamayı bu bölgede görmedik. Sadece tutunma telaşı var ve 2 hafta sonra yine bir faiz kararı gelirse ve muhtemelen zaten faiz kararı gelecek ama dozajı ne olacak bilmiyoruz. Yine agresif bir faiz artışı gelirse %50'lerin üzerinde 60'lara ulaşan belki mevduat faizi ortamı görebiliriz. Bu Borsa İstanbul tarafı için tehdit olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Kısa vadeli fırsatlar muhakkak ki değerlendirilebilir. Bu fırsatları anlatmaya da gayret ediyorum. Bir haftalık periyot içerisinde Aselsan, Petkim örnekleri benim için iyi örneklerdi ve kar alıp vedalaşma imkanını kendi nezdimde değerlendirdim. Şimdi dolar TL tarafını takip edenler döviz bazında Euro'yu da soruyor. Euro dolar paritesini bu alanda takip etmek önemli. Euro mu pozitif yoksa dolar mı pozitif dediğimizde bir süredir konuştuğumuz bir trend var. Euro dolar karşısında kan kaybetmeye devam ediyor. Burada 1.063 seviyesi bölgesinde önemli bir eşiğe geldi. Bu eşiğin üzerinde tutunmaya başlar ise Euro'da bir pozitiflik olmaya başladığını konuşuruz. Ama aksi ihtimalde trende temas ettiği bölge, yani bu bölge itibariyle yeniden aşağıya gevşeyebileceği senaryoda 1.02 euro seviyelerine doğru iniş devam edebilir. O yüzden bu trend aşılana kadar en azından dolar euro karşısında daha pozitif olmayı sürdürmeye devam ediyor diyebiliriz. Globaldeki örneklerde Amerikan borsa tarafında Nasdaq'ta zirve bant alanı itibariyle defalarca zigzag yaşadığı bir dönem geçiriyoruz. Yani kabaca 2 aylık periyot içerisinde 2 ay öncesinden değerlendirdiğim short pozisyon kendi adıma mevcudiyetini koruyor ama buradaki 14.400 teması ilk kar alınabilir bölgeyi temsil ediyordu. Çünkü buranın altında kalış borsadaki düşüşü bariz bir teyit haline getirecekti. Buradan tepki aldı. Şu anda bulunduğu alan itibariyle zirve alana doğru yaptığı bu pik hareket içerisinde yine short yönlü pozisyonların makul olduğunu düşünürüm. Çünkü geçen ay bu hareketi yaptığında da aynı şeyleri konuştuk. Daha öncesinde düşüş geldi. Tekrar yukarıya geldiğinde burada yine short pozisyon almanın mantıklı olduğunu anlattım. Kendim de değerlendirdim. Zirve bant alanlarına geldiğinde pozisyon almak, alt bantlara ulaştığında karlar almak bu noktada önemli. Bu seviyeleri takip etmek çok önemli. Amerikan borsa tarafında gevşemenin bu alanda devam edeceğini önümüzdeki süreçte düşünüyorum. En bariz etkiyi ons altın gösterdi. Ons altın Mart ayındaki alana iğne attıktan sonra yukarıya doğru tepkisini göstermeye bu alan içerisinde devam ediyor. Bu alandaki benim beklentim şuydu. Benim Beklediğimden daha fazla sarktı ama Mart ayındaki oluşturduğu dibi koruyacağını düşünüyorum. Pozisyon almak için makul bir fırsat. Nerede pozisyon almak için? Yerli yatırımcı bazında gram altın tarafında. Ve ons altın muhakkak ki önümüzdeki süreç içerisinde yukarıya giden eğilimini sürdürmeye de devam edecek. Pozisyon almak için seri atılan yeşil mumları değil, arkasından gelen ufak tefek gevşeme eğilimlerini takip etmek daha makul bir seçenek. Bunun örneği son süreç içerisinde gram altında defalarca kendini gösterdi. Bu çizdiğim alana en son geçen hafta tekrar iniş yaptıktan sonra buradan tekrar toparladığını görüyoruz. Pozisyon alınabilir, değerlendirilebilir makul bölgeydi gram altın adına. Orta vadede toparlanmasını, orta vadede daha fazla kazanç imkanlarını önümüzdeki süreçte globalde yaşanacak problem ortamında dahi gösterebileceğini düşünüyorum. Ve bugünkü şartlar dahilinde de fiyatının yükselmiş olduğu ortamda bile, yani son bir haftadır fiyatının yükselmiş olduğu ortamda bile gram altının orta vade saklama koşuluyla değerlendirilebilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bu durum gümüşün TL tarafı için de geçerli. 18 TL seviyelerine iğnesini attı. Son bir haftalık periyotta 19.32 seviyesi üstüne atma gayreti içerisinde, bu bölge içerisinde gümüşün de değerlendirilebilir ürün olduğunu düşünüyorum. Lakin bu ürünleri orta vade saklama dışında çok fazla seçenek olmadığını da düşünüyorum. Çünkü bankalarda bu ürünleri alım yaparken makasların yüksek olduğunu biliyoruz. Ancak dışarıdan insanlar kuyumcudan, kapalı çarşıdan vesaire alternatif şekilde daha ucuza bu ürünleri temin etmeye çalışıyor. En doğru yol bu yüzden makaslar da açık olduğu için orta vadeli alıp unutmak diyebiliriz. Sözün özüne geldiğimizde, şimdi konuyu toparladığımızda dikkat edilesi süreç tüm piyasalar adına devam ediyor. Ama şunu tekrar etmekte fayda var. Piyasalar sizin terste kalmanız için tasarlanmış bir yatırım alanıdır. Yani piyasalar negatif trend eğilimi içerisindeyken dahi yukarıya doğru hareketler yaparak çoğunluğu bir şekilde terste bırakıp ondan sonra aşağıya doğru hareketine devam eder. Amerikan borsa tarafında yaşanan hareketler buna iyi bir örnek oldu. Defalarca yukarıyı zorlarlar, sonra tekrar aşağıya indirip bir şekilde trendine devam ederler. Petrol tarafında yaşanan durum bu şekilde oldu. 65, 70, 75 dolar seviyelerinde defalarca döndü dolaştı. Aldı oradan 95 dolara gitti. Bugün doğalgaz tarafı bir süredir yüksek volatiliteyle yukarı aşağı hareketlerine devam ediyordu. Onu da kırdılar, tekrar yukarıya trendine başlattılar. Çünkü bariz şekilde onun trendi de yükseliş yönünde idi. Kripto para piyasası adına da mesela 30 bin dolar seviyelerinde bariz bir şekilde başlayan bir düşüş trendi vardı. 25'e indirdiler, 27'ye çıkarttılar. Tekrar aşağıya indirdiler. Burada son süreç içerisinde kısa vadede işlem yapanlar bir şekilde her türlü terste kaldı. O yüzden trendi takip ederken bu anlattığım destek dirençleri ve bu trendin nereden başladığını takip etmek önemli. Trendin nerede başladığını takip etmek için de önceki videoları kurcalayarak detaylara daha fazla hakim olabilirsiniz. Bu süreç içerisinde yarın gelecek olan enflasyon verileri, Amerikan enflasyon verileri önem addediyor. Piyasalar adına pozitif verileri bulmakta zorlandığımız, hatta pozitif verinin de olmadığı bir süreç içerisindeyiz. O yüzden profesyonel yatırımcıysanız long yönlü, short yönlü pozisyonları kovalayıp değerlendirebilirsiniz. Profesyonel bir yatırımcı değilseniz, kendinize çok fazla güvenmiyorsanız riskli piyasalar ortamında iken çok fazla risk almadan değerlendirme yapabilirsiniz. Ki burada onlarca üründen bahsediyorum. Onlarca ürünü anlatıyorum. Hiç risk almak istemiyorum abi dediğinde yapacağın yatırım orta vadeli gram altın alıp tutmaktır mesela. Yanına da ufak ufak biraz risk alayım dediğinde diğer ürünlerden de parça parça değerlendirirsin. Ama en azından orta vade bir şekilde yürüyecek şekilde kendine bir rota oluşturursun. Kısa vadede fiyatlar her zaman değişkendir. Yaptığınız yatırımlarda, değerlendirdiğiniz pozisyonlarda bir şekilde sizi terste bırakırlar. O yüzden sabırla trendleri takip etmeye devam etmek lazım. Şimdi bakınız, Bitcoin'in yaptığı son güncel hareketlerde bu alan içerisinde ne dedik? 27.500 altında kalışı itibariyle son videoda konuştuğumuzda direkt olarak 26.950 seviyesi burada önemli olacak. Önemli destek. Bu desteğin altında kalışlarda Bitcoin adına düzeltme derin bir hal alacağını düşünüyorum. Derken tam olarak 26.950 seviyesine Bitcoin'in geldiğini gördük. Daha yakın periyotta göstererek iğnenin geldiği alana bakıyoruz. Saatlik bir iğne bu. Grafiği 30 dakikalık ya da 15 dakikalık baktığımızda dahi buraya atılan iğneyi bariz bir şekilde görüyoruz. Bu pozisyon alma anlamında size bariz şekilde avantaj sağlıyor. Yukarıdan açtığın bir short pozisyonun varsa burada kapatma imkanı buluyorsun ya da bir long alma niyetindeysen buradan long yönlü pozisyon alabiliyorsun. Bu yüzden bu çizilen noktaların doğru bölgeler olup olmaması çok önemli. Şimdi buradaki hareket dahilinde bulunduğu bölgede ara bir boşluk bölgede olduğunu düşünüyorum. Hala bu 27.500'ler kabaca direnç konumunda artık diyebiliriz. Ana direnci de elbette 27.700 seviyesi. Bu üst alana tırmanıp tırmanmayacağını takip edeceğiniz alan bu fitillerin atıldığı, likiditenin toplandığı bölgeleri takip etmek önemli olabilir. Yani en azından 27.350 seviyesi üzerinde ise bu üst alana doğru fitil geleceğini düşünebilirsiniz. Ama pozitif bir trend başladığını bu alan içerisinde düşündürecek bir hareket kripto para piyasası adına, Bitcoin adına yok. O yüzden globaldeki trendi takip etmeye devam etmek lazım bu alanda. Ama daha fazla düşüşün derinleşmesi anlamında tekrar söylüyorum ki 26.950 bu alanda kritik işlevde olmaya devam ediyor. Bunun dışında bir de şundan bahsetmek isterim. OKEx'in Selcoin takipçilerine özel bir kampanyası var. 20 Ekim tarihinde bu kampanya sona erecek. Yeni kayıt olan kullanıcıların ödüllendirildiği özel bir kampanya bu. Video altına bununla alakalı bir link bırakıyorum. Dileyenler Takip edebilir, bir göz atabilirsiniz derim. Ve Bitcoin'in bu son süreçler içerisinde yaşadığı bu %3'lük 5'lik düşüşler bir şey değil. Altcoin'lerde değerlendirme yapsaydınız bu son süreçlerde bile ciddi zarar imkanlarıyla da karşı karşıya kalacaktınız. Altcoin'ler çok daha fazla düştü. Çok daha fazla değer kayıpları yaşadı. Riski son süreçler içerisinde en fazla yaşayan yer tüm global piyasaya baktığımızda yine kripto para piyasası oldu. İşte bu yüzden önümüzdeki süreçte tüm dünyaya baktığımızda o türbülans ortamı kalktığı anda benim gözümü çevireceğim ilk yer kripto para piyasası olacak. Paranın önemli bu bölgeye aktığını, akacağını konuşacağımız bir periyot olacağını düşünüyorum ama şu süreç içerisinde yine risklerin de devam ettiğini bariz bir şekilde görüyoruz. Piyasaları izlemeye devam ediyoruz. Daha az işlemle, daha az riskli işlemlerle pozisyonlar kovalamak, bu destek dirençlere göre değerlendirmeler yapmak yine makul seçenekler arasında. İlave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.